Dikkatli olacaksın Cenger. Geçmişte yaptıklarını hiç unutmayacaksın. Attığı her adımdan haberin olsun. Arkadaşını da sakın boş geçeyim deme.
Etrafına iyi bak Çiçek. Burası bir olup içten yıkacağımız kale.
Bunların arasında bir şey var Çiçek. Neyse dertleri hemen öğrenmemiz lazım.
Polis kaçın!
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinden Seher ve Yaman'ın romantik aşk dolu muhteşem görüntüleriyle geldim. Eğer siz de Emanet dizisini ve Seher'le Yaman çiftini seviyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bana destek için videolarımı beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Dizimizin yeni bölümünün başlamasına da çok az kaldı. Büyük bir merakla bekliyoruz. Bakalım bu bölümde bizleri neler bekliyor. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.